Hazır mıyız chat? 7 Years Bad Luck zamanı. Ya hak. Tertemiz oldu. 7 Years Bad Luck. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Koşalım, AFK keselim. Gittim beni. Hadi oğlum. At. Bu boss'tan da oyunun en pahalı fragmenti atıyor. Örnek A. Oyunun en pahalı Uber Boss fragmentini attı. Haydi bakalım 14. Wave. Namus meselesi yaptık. Tabii ya. Tertemiz 14. Wave ha. Aha boss geldi. Omni yırtıldı. Kosis parçalandı. Oğlum bu nasıl bir hasar ya? Bu nasıl dot build'i? Dot build'i dediğin yavaş yavaş azaltır. 15. wave arkadaşlar. Ya hak. Bakalım ne olacak bu. 15. wave.
Aa, geldi boss. Boss geldi. Boss oğlum. Son wave oğlum bu. Bu basar ne? Wave'i temizle. Tık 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 tık. 15. Wave bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile 1'de yaptığımız Çin Tankı build'inin memur versiyonunu göstereceğim. Memur versiyon biraz daha ne zengin hocam ne de fakir versiyon ve fakir versiyondan biraz daha gelişmiş hali. Peki bunlar ne yapabiliyor? Hocam T17 boss'una <laughs> neredeyse tek atıyor. İçeride 6 kişi varken T17 boss servis verebiliyorsunuz bu build'le beraber ve bağırta çağırta yırtabiliyorsunuz hocam boss'u. Ve ayrıyeten başka neler yapabiliyorsunuz? Hocam Ultimatum boss'una yırtıyor hocam. <laughs> Wave 15'te yani zaten Showcase'de de görmüşsünüzdür ama 15. dalgada hocam Kosis'le Omni'yi üst üste koyup kesebiliyor. Çok rahat kesebiliyor. Artık biraz daha güçlü, biraz daha tank, biraz daha kalın olmuş oldu. Bu videoda ise sizlere yaptığımız upgrade'leri anlatacağım. Neler yaptığımızı ve daha da nasıl geliştirebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Ve bu build'in daha gelişmemiş hali. Daha buna amulet gelecek, daha buna Svalin gelecek. Daha önünde çok yol var hocam. Bu haliyle bile bunları yapabiliyor. Şimdi fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi öncelikle bu build'i anlatırken bir yandan da iskelip ultimatum dönmek istiyorum. O yüzden de şöyle kalın mı kalın bir ultimatumu yap istiyorum sizlerle beraber, bir yandan da bu build'i anlatayım. Hemen gelelim hocam ultimatuma. Bundan sonra 8 Divine'ımızı koyuyoruz hocam. Ultimatumu başlatıyoruz. Hocam bu build'de yaptığımız upgrade'lerin ben bir POB hazırladım. Bu POB'a bakabilirsiniz. Bu POB'da her şey mevcut hocam. Bilmeniz gereken her şey burada yazıyor hocam. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Burada POB'da not kısmı da var burada. Not kısmına da ayrıyeten bakabilirsiniz. Felaket bir life regenimiz var. Felaket ötesi bir life regenimiz var. Ve bu sayede her şeyde hayatta kalabiliyorsunuz ki siz de zaten görüyorsunuz nasıl bir tanklığı olduğunu. Oradaki pop'tan yapabilirsiniz. Öncelikle hocam silah da hocam yeni bir silah craftladık. Bu silah craftını nasıl yapacağız? Diğer itemlerin craftını nasıl yapacağız? Bunların hepsi içinde ayrı bir video çektim. 5 tane item bir videoda bütün hepsinin craftı var hocam. Bütün hepsini çok kolay bir şekilde, çok ucuz bir şekilde nasıl craftlayabilirsiniz? Böyle bir silahı nasıl craftlarsınız? Kafalığı nasıl craftlarsınız? Bunun gibi detayları elimden geldiğince hocam anlatmaya çalıştım videoda. O videoyu da izleyebilirsiniz. Fakat bu video bir upgrade videosu olacak. O yüzden bu build'in çalışma mantığını vesaire anlatmayacağım. Onu öğrenmek için hocam ilk başta yaptığım rehber videosunu izleyebilirsiniz. Bu build rehberi. Burada genel olarak bu build'in hasarı nereden geliyor, defansı nereden geliyor, her şeyi olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. O yüzden de bu build'i ilk defa bu videoda görüp bu videodan yapacaksınız. Bunu kesinlikle izleyin hocam. Sonrasına gelelim hocam. Burada yaptığımız upgrade'lerden Oscillating Sceptre'yi neden yaptık? Çünkü biz hocam Elemental Overload'a gidiyorduk. Elemental Overload'a gideceğimiz için de burada yaklaşık 1, 2, 3, 4 puan harcıyorduk. Dexterity'yi alarak da. Dexterity'yi birazdan anlatacağım nasıl çözeceğimizi ama Elemental Overload'u biz gidip Sceptre'den alırsak hocam bu sefer oraya gitmemize gerek kalmıyor. Bu sefer oradan 3 puan kurtarıyoruz. Ayrıca Dexterity alıyorduk. Buradan da Dexterity alıyorduk. Bunlardan da kurtulduk. Bunlardan peki nasıl kurtulduk? Onu da böyle bir eldiven craftlayarak kurtulduk hocam. Böyle bir eldivenden 58, 55 falan Dexterity alırsanız iki tane Dexterity pointinden yırtabiliyorsunuz. Bu da size fazladan 2 point anlamına geliyor. Sonrasına gelelim hocam. Kafalığa gelelim. Kafalığı böyle bir yüksek life regenli bir kafalık kullanıyoruz. Ve Chaos Resistance olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bir gördüğünüz gibi Amethyst Flask kullanmıyoruz. Amethyst Flask kullanmadığımız için de Chaos Resistance'ı diğer itemlerden karşılamak durumundayız. Örneğin eldivenden, örneğin kafalıktan, örneğin bottan. Bu yüzden de oralardan Chaos Resistance vesaire alıyoruz. Ve üstüne bottan da Chaos Resistance alıyoruz. Ve bu sayede Chaos Resistance'ımızı capliyoruz hocam. Sizin de gördüğünüz üzere 75 Chaos Resistance'ımız oluyor. Bundan dolayı da Amethyst Flask'ı çıkarıyoruz. Peki hangi Flask'ı kullanıyoruz hocam? Böyle bir Cinder's Hollow alabilirsiniz arkadaşlar. Ben videonun altına zaten açıklama linkine koyacağım abi. Flask'ın linkini. Oradan direkt 20 mod Chaos'a çekebilirsiniz. Bu arada 16 Divine'ımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Bir diğer map'e girelim. Anlatmaya devam edelim. Hemen sonraki map'i açalım. Bu flask'ı kullanmadan önce hocam herhangi bir şekilde Trial Master'ı vesaire tekleyemiyorduk. Ama bu flask'tan sonra direkt yok edebiliyoruz. T17 bosslarını direkt yok edebiliyoruz. Neden yok edebiliyoruz? Çünkü bize Malediction veriyor hocam. Malediction verdiği için de %10 daha fazla hasar atıyoruz. Üstüne %10 daha hızlı sarıyoruz. Üstüne hocam altındaki şeyde diyor ki %10 daha fazla hasar alır diyor Ignite'lanmış yaratık. E biz zaten %100 Ignite'ı sürekli Ignite atıyoruz. Oradan da %10 more damage alıyoruz. Yani bir flask'la %20 more damage almış oluyoruz. Ve ayrıca Onslaught vesaire alıyoruz. Daha da hızlanıyoruz. %20 movement speed veriyor malum biliyorsunuz. Recover Life alıyoruz. Yaratık kestikçe life'ımızı dolduruyor. E bu da çok iyi. Yani bu flask kesinlikle en önemli upgrade'lerden bir tanesi. Ama şunu diyeyim. Fakir halinden memur haline geçerken ilk yapmanız gereken upgrade arkadaşlar Vaal Breach. Vaal Breach çok önemli. Vaal Breach bize paso yaratık spamlıyor. Paso yaratık spamladığında da biz şunu Hinekora'yı tetikleyebiliyoruz. Bu Hinekora diyor ki %5 şansla explode atarım diyor. Ve yaratığın canının %500'ü kadar fire damage. E Ignite nasıl oluyor? Ne kadar yüksek bir fire damage vurursan o kadar fazla da Ignite bırakabiliyorsun. Biz de o yüzden de Vaal Breach alıp o %5 olasılığı çok hızlı bir şekilde tetiklemek istiyoruz. Yani Vaal Breach boss hasarınızı direkt arttırıyor da diyebilirim keza. Sonrasında gördüğünüz gibi bu Shield'den vazgeçemedik hala. Svalinn kullanacağız. Svalinn en önemli itemlerden bir tanesi. Zengine geçişte ilk yapmanız gereken itemlerden bir tanesi. Ama Svalinn kullanana kadar bu itemle devam edebilirsiniz. Gayet güzel. Amuletimizi değiştirmedik. Yine aynı şekilde dot multili, herhangi bir şekilde life'lı bir amulet kullanabilirsiniz. Fate Fluxor zaten bunlar fakir versiyonda vardı. Cannot be Poison alıyoruz. Buradan Poison'ı bir şekilde çözmemiz lazım artık. İki tane size yöntem söyleyeceğim. Onlarla beraber Poison'ı çözebiliriz. Nasıl mı çözeceğiz? Hemen göstereyim. İsterseniz hocam böyle bir ring kullanacaksınız. Valyrium ringi 7 Divine alabilirsiniz veya 8 Divine alabilirsiniz. Veya bunları bir Chaos'tan corruptlanmamış itemleri alıp Vaal atarak Cannot be Poison getirebilirsiniz. Veya eğer orul orul fakirseniz de böyle bir şey kullanabilirsiniz hocam. Watcher Eye'dan Unaffected by Poison alabilirsiniz hocam. Malevolence Unaffected by Poison. Bizde zaten Malevolence sürekli aktif olduğu için hocam hiçbir şekilde biz Poison yememiş oluyoruz. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Poison çok önemli olabiliyor çünkü Tier 17 mapleri yapıyoruz. Tier 17 maplerinde Poison modu gelirse direkt bağırtabiliyorlar. Bir anda böyle 50-60 tane Poison birikiyor, direkt yırtabiliyorlar. Onlardan kurtulmak için Cannot be Poison alıyoruz. Flask'lardan da Immune Shock alıyoruz. Increase Armor, ayrıyeten Regen Life, ayrıyeten Bleed and Corrupt Blood alıyoruz. Sonrasında bottan hocam herhangi bir şekilde gidip bir bota Avoid Being Frozen craftlayabilirsiniz. %100 Avoid Being Frozen craftlarsanız Freeze Immune'da olabilirsiniz. Veya hocam şeyi Valyrium'u şöyle bir şey de yapabilirsiniz. De göstermiş olayım hemen. Bu arada 16 Divine'ımızı da almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Valyrium hocam Bleeding Cannot Be Inflicted on You'lu alabilirsiniz. Ayrıca pasif tree'den de şuradan da gidip Bleeding Corrupted Blood Cannot Be Inflicted on You alabilirsiniz. İkisini beraber aldıktan sonra gidip Flask'tan Bleed Corrupted aldığınız yere gidip Poison koyabilirsiniz. Yani Immune Poison yaparak da bu şekilde de çözebilirsiniz. Yani seçim sizin hocam. Size bırakıyorum. Sonrasında Belt Craft'ı dediğim gibi eldiven craft'ı, silah craft, kafalık craft'ı, bot craft'ı hepsi hocam şu videoda var. Bu videoyu izleyerek 5 itemi de çok rahatla çok kolay bir şey craftlayabilirsiniz. Sakın ama sakın ama sakın hazır almayın. Hazır alırsanız 30-40 divine veriyorsunuz. Halbuki craft'ı 3-4 divine. Kafalık hazır alırsanız 11-12 divine veriyorsunuz. Halbuki craft'ı 2-3 divine. Yani sakın sakın bunları gidip hazır almayın arkadaşlar. O videoda craftlayıp kendiniz çok çok ucuza yapabilirsiniz. Sonrasında belt'te de yine aynı şekilde o videodaki gibi craftlayabilirsiniz veya herhangi bir şekilde Stygian Vise alıp hocam life ya da hocam şöyle göstereyim map'ten çıkıp hemen. Belt'e hocam herhangi bir şekilde 86 level bir Stygian Vise alıp item leveli 86 olsun veya 84 olsun. Buraya gidip life'da craftlayabilirsiniz hocam. Reforge Life yaparak hocam Regen Life ve Maximum Life'ın geldiği güzel bir Stygian Vise da yapabilirsiniz. Hani burada artık duruma göre hareket edersiniz veya o videoyu izleyip hazırda alabilirsiniz. Daha sonrasında en önemli Upgrade'lerden bir tanesi hocam, RF'den kurtulduk artık. RF'den kurtulduk. RF'den neden kurtulma gereği duyduk, durduk? Çünkü RF bizim life regenimizi mahvediyor hocam. Life regenimizi mahvettiği için de RF'den kurtuluyoruz ve bu sayede bize ne gelmiş oluyor? Less Recovery'li map'leri de yapabiliyoruz veya Ultimatum'da gelmiş bu modları da artık gönül rahatlığıyla yapabiliyoruz RF olmadığında. Bu yüzden de RF artık elveda diyoruz. Onun yerine peki nasıl bir setup kurdun hocam? Setup'ta şöyle bir değişiklik yaptım. Detonate dediğin yanına bir de Cremation of Volkan koydum. Bunlar yere böyle volkan açıyor ve oradan projectile'ler çıkıyor. Ve ayrıyeten yan tarafa da Righteous Fire yerine de Cast Stun'a bağlı olarak Flame Wall koydum. Flame Wall ne yapıyor? O yerden çıkan volkan projectile'lerinin Flame Wall'dan geçerek çok daha fazla hasar vurmasını sağlıyor. Bundan dolayı da yan tarafa bir Flame Wall koyabilirsiniz. Yanına bir de Steel Skin verdim. Buradan da Bleed Immune olabiliyorsunuz. Bu sefer Flask'ı biraz daha rahatlatabilirsiniz. Yani şuradan Bleed Immune oluyorsunuz. Buradan Corrupted Blood alıyorsunuz. Ve üstüne Corrupted Blood Immune oluyorsunuz. Bunu çıkarıp bu sefer farklı bir flask koyabilirsiniz. Yani Immune Poison'ı da buradan alabilirsiniz. Ve ayrıca Culling Strike koyduk setup'a. Culling Strike koymamızın sebebi nedir hocam? Yaratığın canı %10'un altına indiği gibi tek yiyor. Bu gayet güzel bir damage. Çünkü %10 more damage gibi düşünebilirsiniz aslında bunu. Ve ayrıca Summon Chaos Golem yok artık. Summon Chaos Golem arkadaşlar, yani ben hiç beğenmedim. Sürekli ölüyor. Özellikle endgame ultimatumlarında hayatta kalması imkansız gibi bir şey oluyor. Bu yüzden de Summon Chaos Golem'e de elveda dedik. Onun yerine ne koyduk? Burada Culling Strike'ı koymuş olduk. Ve ayrıyeten Vitality'yi kapattık. Vitality'yi de Mercenary Setup'ta almış oluyoruz. Vitality ve Determination'ı. Mercenary Setup da bizim build için çok önemli. O yüzden de Mercenary Setup videosunu da izleyebilirsiniz. O videodan tek bir değişiklik yaptım. T17'lerde bazen ölebiliyordu Mercenary. O yüzden de ben gittim burada statlara regenleri, resistlerini arttırmak istedim. 75, 75, 75 ve burada da Chaos Resistance'ı da 55 oldu. Peki bunu nasıl sağlayabildim hocam? Şuradaki böyle bir Amethyst Ring kullanarak sağladım bunu. Yani iki tane normalde Squirming Terror kullanıyorduk. Bir tanesini çıkardık hocam. Yerine böyle bol resistli bir ring koyduk ve bu sayede artık ölmemeye başladık. 15-16 tane map yaptım hocam, T17 map'i ve onlar da artık ölmemeye başladı bu sefer Amethyst Ring kullanarak. Bu yüzden de böyle bir ring kullanabilirsiniz Mercenary setup'ında. Diğer setup fazla değişmedi hocam. Her şey aynı. İtemlerde de hemen hemen her şey aynı. Tree'de o biraz ufak değişiklik yaptık. Elemental Overload'dan aldığımız puanları hocam Tree'de gittik. Buradaki Regen Life'ı verdik. %4 Regen Life veriyor bize Low Life'dayken. E biz sürekli Low Life'da olmamız lazım. Onu nasıl sağlıyoruz? Onu da şu şekilde sağlıyoruz. Buradan gidip %55 life aldığınızda bu sefer Canınız normalde %50'nin altındayken low life sayılacaktı. Bununla beraber %55'in altındayken low life sayılıyor. Bu sayede de buradaki buff'ı sürekli bir şekilde almış oluyoruz. O yüzden de buradaki 3 point'i verebilirsiniz. Bu da size devasa bir life regen veriyor. Combat halindeyken 4200'e kadar bir life regen sağlamış oluyor size bu. Bu yaptığımız ufak değişikliklerle de memur halini almış oluyoruz. Peki memur halini yaptık hocam. İlk yapmam gereken upgrade'ler neler olmalı? Onları da hemen değineyim. İlk yapmanız gereken upgrade hocam Defiance Destiny Amulet değil, Svalinn almanız gerekiyor. İlk iş Svalinn almanız gerekiyor. Neden hocam Svalinn almanız gerekiyor? Çünkü hocam böyle Inscribed ultimatumlar düş. Bu Inscribed ultimatumlarda ne var? Gördüğünüz gibi Stalking Ruin modu var. Stalking Ruin modu ne? Bir tane hayalet yiyor. Hayalet size vurmaya başlıyor. 7 kere vurursa ruin oluyor ve bu sefer ultimatum failleniyor hocam. Bundan hasar almamanız gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Svalinn'le beraber 91 blok atak, 91 blok spell yapıyoruz ve bu sayede de bu hayaletten hiçbir şekilde hasar yemiyoruz. Yani %9 şansla hasar yeme şansımız var. Bu yüzden de hiçbir şekilde bize vuruyor vuruyor ruin tetiklenmiyor. Vuruyor vuruyor bize ruin tetiklenmiyor. Çok nadir tetiklenebiliyor. O yüzden de bu tarz ultimatumları Svalinn sayesinde koşarak yapabiliyoruz. Gayet güzel oluyor. İkinci yapmanız gereken upgrade ise kesinlikle Defiance Destiny Amulet olmalı. Üçüncü yapacağınız upgrade ise Mageblood Belt'ini alabilirsiniz. Ama hocam zengin versiyona geçerken şurayı takip edebilirsiniz. Buradaki build rehberi videomun altında hocam açıklama bölümünde POB var. Bu POB'a gelirsiniz. Bu POB'dan hocam Svalinn versiyonu ben güncelledim. Svalinn versiyonunu bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Svalinn'de bayağı bir setup değişiyor. Tree vesaire değişiyor. O yüzden de Svalinn aldıysanız direkt bu setup'a geçebilirsiniz. Bu arada son olarak da hocam şöyle bir şey ileteyim sizlere. Videonun altına koyduğum dokümana gelirseniz bu build ile beraber yapmanız gereken en güzel farmları da burada listeledim. Buradaki ultimatum farmını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ultimatum farmına boss da ekleyip Dueling ile beraber çok güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü Trial Master'dan Malediction kafalığı düşüyor. Triple of Chaos kafalığını alıp buna bağlatarak Nerve Enemies Malediction getirmeniz gerekiyor. Getirdiğinizde çok iyi paralara satabiliyorsunuz. O yüzden de bu farmı yapabilirsiniz arkadaşlar. Planner'a tıklıyorsunuz ve buradaki linkteki gibi atlasınızı ayarlıyorsunuz. Maplerinizde de bu scarabları alarak girerseniz Ultimatum farmını yapabilirsiniz. Veya burada biraz daha kalın versiyonu var arkadaşlar. Burada Ultimatum'un yanına ya Expedition değil de ne ekleyelim diye düşündük. Dedik ki Kalguuran Scarab ekleyelim. Buradan bol bol ore alalım. Bu sayede de hocam bize şansa bağlı olmak üzere Svalinn'i düşürecek olan boss'un gelme şansını arttırıyoruz. O boss da gelirse hocam o boss'tan da yine bir ihtimalle de Svalinn düşebiliyor. O yüzden de arkadaşlar bu farmı da yapabilirsiniz. Bu farm peki kanyon diyorum mesela, en çok sorulan sorulardan biri. Kanyon niye kanyon hocam?
Çünkü hocam herhangi bir T16 map'ini alıp hocam buna Orb of Horizon atarsınız hocam. Burada şansa bağlı olmak üzere gördüğünüz gibi kanyon map'i gelebiliyor. Bu yüzden de düşen kötü berbat maplerinizi buna hemen Orb of Horizon atıp kanyon yapabiliyorsunuz ve kanyon map'inin layout'u çok güzel. Bu yüzden de kanyon map'i yapmanızı öneririm arkadaşlar. Veya hocam şey yapabilirsiniz. Svalinn Farm'ında hocam T17 Abomination map'ini yapabilirsiniz bu build'le beraber. T17 Abomination map'ini neden yapıyoruz? Çünkü T17 Abomination map'inden oyunun en değerli fragmenti düşüyor hocam. Oyunun en değerli Uber fragmenti düşüyor. Yani reality fragmentler düşüyor. Bunlar da gördüğünüz gibi hocam 120 kaostan saplanabiliyor. O yüzden de kesinlikle gidin diğer 17 Abomination map'inde yapın eğer yapabiliyorsanız. Yani map'e girip sadece boss'u kesseniz bile çok büyük karı var. Ve map'leri hocam 50 kaostan, 40 kaostan, 30 kaostan alıyorsunuz. Yani gayet güzel bir karı var sadece boss kesmenin bile. Biz üstüne onun yanında ultimatumu da yapıyoruz. T17 ultimatum bu arada çok rahat yapabiliyoruz. Ve üstüne hocam yanında bir de sürekli bir şekilde Svalinn düşüren boss'un gelme ihtimalini açıklıyoruz. Jackpot imkanımız da var. Yani Svalinn bir gelse 70-80 divine tertemiz hocam kar. O yüzden de hocam bu farmı da önerebilirim sizlere. Farm olayı da bu şekilde arkadaşlar. Bu build'i yapıp o farmları yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de abone olabilirsiniz. Şimdiden çok sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.